Voltrix Beyblade kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cosmic Pegasus'un inceleme videosunu çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Cosmic Pegasus'un iki tane enerji halkası var. Lacivert ve bordo renk olmak üzere. Burada bileşim çemberinde iki tane demir var. Bu demirler sayesinde mod değiştirebiliyor. 3 çeşit mod olması lazım sanırım. Bir de spin track ve performans ucu bileşik. Maçın sonlarına doğru falan bu açılıyor kendiliğinden. Atak yapıyor, saldırıyor rakibe. Onu yeniyor falan. Değişik bir özelliği var. Zaten birazdan test edeceğiz. Buna önce bir hız testi yapacağız. Hız testinden sonra 4 tane rakibiyle kapıştıracağız. Bir dayanıklılığını, gücünü ölçmek için falan. Şimdi önden bir hız testi yapacağım. Kaç dakika döndüğünü ve sonra da pardon, bir yutkunma geldi. Yutkunma geliyor arada, yani olabiliyor bazen. Kamera karşısında falan. Daha yeniyim bu sektörde. Biraz alışmam gerekiyor. Daha bazı şeylere hala daha alışamadım. Neyse. Önce bir hız denemesi yapacağız. Yani kaç dakika döndüğüne bakacağız. Ardından da 4 rakibiyle kapıştıracağız ve gücünü ölçeceğiz. Ve video sonunda değerlendirme yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu Beyblade'i fırlatacağım. Kaç dakika döndüğünü hesaplayacağız. Cosmic Pegasus'un hız süresi 90 saniye tuttu. 90 saniye tutmuştu. Şimdi Cosmic Pegasus'un gücünü ölçmek için sıra sıra rakipleriyle kapıştıracağız. Önden Serpent'la kapışacak. Sonra Lacerda, sonra Jet Jupiter, sonra da Spiral Lyra ile olacak. Bunların hepsinde bir defa oynayacak. Hazırsanız başlayalım. Önden önce Serpent atacağım. Önden Serpent attım. Şimdi Cosmic Pegasus atacağım. Cosmic Pegasus attım. Bakalım Serpent'ı yenebilecek mi? Serpent'ı çok kolay bir şekilde yendi. Şimdiki rakibi Lacerda olacak. Sonra önden Pegasus atacağım. Önden Pegasus attım. Ben Lacerda'yı atacağım. Lacerda'yı attım. Lacerda için de bir inceleme videosu isterseniz yorumda belirtin. Onu da çekeyim ben.
Lacerda'ya bakalım yenebilecek mi? Şu an atak moduna geçti. Az önce bahsettiğimiz performans ucunun özelliği olan. Bunu da yendi. Şimdi rakibi Jet Jupiter olacak. Önden Jüpiter'e atacağım. Bir saniye. Ben de Pegasus attım. Bakalım Pegasus ilk iki rakibi gibi yenebilecek mi? Jüpiter de sağlam Beyblade. O da güçlü. Şu an atak moduna geçti. O performans uzamaya başladı. Boom. Jüpiter de yendi. Son rakip olan Lira'ya geçeceğiz. Lira daha önceden Pegasus videosu çekmiştik. Lira iki tane Pegasus'a geçit vermedi ve o Pegasus'lardan birini kırmıştı. Hani Galaxy Pegasus'un birini kırmıştı. Sonra yedek Pegasus kullanmak zorunda kalmıştık. Şimdi Lira'yı atalım böyle. Lira'yı atacağım. Ardından da Cosmic Pegasus atacağım. Pegasus çukura girdi, yapıştırdı. Tek attı, tek attı. Tek vuruşta Spiral Lira'yı yere serdi. Evet arkadaşlar, bugün Cosmic Pegasus'un inceleme videosunu çektim. Sizler de izlediniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan Voltrix Beyblade hesabını takip etmeyi unutmayın. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. İyi eğlenceler.